Metehan, sana yapay zeka dünyasının en büyük ve en temel sorusuyla başlıyorum. Telif hakkı. Bir yapay zekayı eğitmek için kullanılan veriler, bu bir hırsızlık mı yoksa adil kullanım mı? Ve sonunda bu konuda ilk büyük kararlardan biri geldi. Federal bir hakim, Anthropic'in yasal olarak satın alınan kitaplarla yapay zeka eğitimi yapmasının adil kullanım olduğuna karar verdi. Bu, yapay zeka şirketleri için dev bir zafer mi?
Bu onlar için dev bir zafer ama aynı zamanda bir Truva atı Dora. Kararın bir de ikinci kısmı var ki o da bir o kadar önemli. Hakim, Anthropic'in korsan sitelerden indirdiği milyonlarca kitap için ise bunun savunulacak bir yanı yok, bu düpedüz ihlal dedi. Yani karar, yapay zeka laboratuvarlarına veriyi yasal yoldan elde ettiğin sürece eğitimen dönüştürücü ve adil kullanımdır ama korsanlığa sıfır tolerans diyor. Bu tüm sektörü etkileyecek çok önemli bir emsal.
Aynen öyle ama bu sadece başlangıç. Çünkü bugün masamızda OpenAI'ın Microsoft Office'e rakip olma planlarından, LinkedIn kurucusunun beyne ultrason dalgaları gönderen bir kaska yatırım yapmasına ve LinkedIn'in kendisinin bir yapay zeka çılgınlığına sahne olmasına kadar inanılmaz konular var. Herkese merhaba, Yapay Zeka Postası'na hoş geldiniz. Ben Dora. Bugün yine teknoloji ve toplumun kesişimindeki en kritik gelişmeleri masaya yatırmak için analist ve konuğum Metehan ile birlikteyiz. Eğer siz de bu teknolojik devrimi anlamlandırmak isterseniz hemen şimdi kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Metehan, bu Anthropic davasına geri dönelim. Hakimin yapay zeka eğitimini muhteşem dönüştürücü alarak nitelendirmesi çok güçlü bir ifade.
Kesinlikle. Hakim Claude modelini usta yazarları okuyarak kendi stilini geliştiren ama onları kopyalamayan, gelecek vadeden bir yazara benzetmiş. Yazarların Claude'un kendi eserlerine çok benzer çıktılar ürettiğini kanıtlayamaması da davadaki en temel iddialarını zayıflatmış. Bu, yapay zeka şirketlerinin biz veriyi sadece öğrenmek için kullanıyoruz, kopyalamak için değil argümanını yasal olarak güçlendiriyor. Ancak Anthropic, korsan kitapları kullandığı için Aralık ayında yargılanacak ve kitap başına 150 bin dolara kadar tazminat ödeyebilir. Bu da milyarlarca dolarlık bir fatura anlamına gelebilir.
Yani mesaj net, verinin kaynağı her şeyden önemli. Bu hukuk savaşları sürerken OpenAI'ın gözü başka bir savaşta anlaşılan, ofis hakimiyeti. Google Workspace ve Microsoft Office'e rakip olacak üretkenlik araçları geliştiriyorlarmış. Bu en büyük yatırımcıları Microsoft'a doğrudan bir savaş ilanı değil mi?
Tam olarak öyle. Sam Altman'ın geçen yıl çoğu yapay zeka startup'ını ezip geçeceğiz uyarısı vardı ya, anlaşılan o hedefin içinde en büyük ortakları da varmış.
The Information'ın haberine göre OpenAI, ChatGPT için gerçek zamanlı belge düzenleme, çok kullanıcılı sohbet gibi doğrudan Google Docs ve Microsoft Word'e rakip olacak özellikler üzerinde çalışıyor.
Zaten son zamanlarda getirdikleri kayıt modu, projelere dosya yükleme, Drive ve Dropbox entegrasyonları da bu yönde atılmış adımlardı. Ama bu aralarındaki zaten soğuk olan ilişkiyi tamamen dondurmaz mı?
Kesinlikle daha da gergin hale getirecek. OpenAI'ın kurumsal aboneliklerden elde ettiği gelir hızla artıyor ve 2030'a kadar 15 milyar dolar hedefliyorlar. Bu gelirin büyük bir kısmı da Microsoft'un hakim olduğu kurumsal yazılım pazarından gelecek. Bu iki devin kaçınılmaz bir çarpışma rotasında olduğunu gösteriyor.
Bu devlerin savaşından insan beyninin derinliklerine inelim. LinkedIn kurucu ortağı ve OpenAI yatırımcısı Reid Hoffman, SoundMy Technologies adında bir girişime yatırım yapmış. Bu girişim, anksiyete ve depresyonu tedavi etmek için yapay zeka destekli bir ultrason kaskı geliştiriyor. Bu nasıl bir teknoloji?
Bu, nöroteknolojinin daha hafif ve tüketici dostu bir versiyonu. Elon Musk'ın Neuralink'i gibi beyne çip takmak yerine bu kask, beynin belirli bölgelere odaklanmış ultrason dalgaları göndererek sinirsel aktiviteyi düzenlemeyi amaçlıyor. Yapay zeka koçluk sistemiyle birleşen bu teknoloji, anksiyete ve depresyon gibi durumları cerrahi müdahale olmadan ev konforunda tedavi etme potansiyeli taşıyor.
Reid Hoffman bu yaklaşımın Neuralink'ten çok daha az riskli olduğunu söylemiş. Yani beyin bilgisayar arayüzü devriminin başlangıcı illa beyne bir şey sokmakla olmak zorunda değil.
Tam olarak öyle. 500 doların altında bir fiyat hedefiyle bu tür non-invazif yani müdahalesiz teknolojiler tüketiciler için çok daha kabul edilebilir olabilir. Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates ve şimdi de Reid Hoffman, neredeyse tüm büyük teknoloji milyarderleri artık bir şekilde beyin teknolojilerine yatırım yapıyor. Bu alan önümüzdeki 10 yılın en sıcak konularından biri olacak.
Reid Hoffman'ın kurucusu olduğu LinkedIn'de bir yapay zeka çılgınlığının tam ortasında. Bülten, platformda yapay zeka ile ilgili iş ilanlarının 6 kat, profiline yapay zeka yeteneği ekleyen kullanıcı sayısının ise 20 kat arttığını söylüyor.
Bu rakamlar iş dünyasındaki paniği ve adaptasyon çabasını çok net gösteriyor. LinkedIn CEO'su Ryan Roslansky, platformun artık tamamen yapay zeka ile çalıştığını söylüyor. Haber akışımız, iş aramalarımız hepsi artık üretken yapay zeka tarafından kişiselleştiriliyor. Anahtar kelimelerle arama yapmak yerine bana uzaktan çalışabileceğim, pazarlama alanında bir iş bul gibi doğal dilde komutlar vererek arama yapabiliyoruz.
Ama bültenin uyarısı çok önemli. Herkes profiline yapay zeka uzmanı yazıyor. Bu gürültünün içinde gerçekten yetenekli olanları nasıl ayırt edeceğiz?
İşte en kritik soru bu. Profillerine bu beceriyi eklemek fark edilmenize yardımcı olabilir. Ama gerçekten bu yeteneğe sahip değilseniz bu mülakat sürecinde veya işe başladıktan sonra çok hızlı bir şekilde ortaya çıkacaktır.
Analistlerin giriş seviyesi ofis işlerinin ilk gidecek olanlar olacağını söylediği bir ortamda bu sadece bir etiket değil, gerçekten bir yetkinlik olmak zorunda.
Kesinlikle. Hızlı güncellemelere de bir bakalım. Yine dolu dolu bir bölüm var. ChatGPT'nin iOS indirmeleri TikTok, Facebook ve Instagram'ın toplamına neredeyse ulaşmış. Bu inanılmaz bir büyüme.
Evet, bu ChatGPT'nin artık sadece bir teknoloji meraklısı aracı değil, ana akım bir tüketici uygulaması haline geldiğini gösteriyor. Bu mobil uygulama pazarındaki tüm dengeleri değiştirebilecek bir gelişme.
Eski OpenAI CTO'su Mira Murati'nin yeni girişimi Thinking Machines Lab'in de amacı ortaya çıkmış. İşletmelerin karlarını artırmak için özel yapay zeka modelleri geliştirmek.
Bu da şaşırtıcı değil. Yapay zekanın en büyük ve en karlı uygulama alanı kurumsal dünya olacak. Murati gibi bir ismin OpenAI'daki deneyimini bu alana taşıması çok büyük bir potansiyel barındırıyor. Şirketin neredeyse hiçbir ürünü olmamasına rağmen 10 milyar dolar değerlemeye ulaşması da bunun bir kanıtı.
Ve geçen bölümde konuştuğumuz yapay zeka hacker'ı Expo, HackerOne'da tüm insanları geçen ilk yapay zeka olduğunu duyurmuş ve 75 milyon dolar yeni yatırım almış.
Bu da o bölümdeki endişelerimizi doğruluyor. Otonom siber saldırı yetenekleri hem inanılmaz değerli hem de inanılmaz tehlikeli. Bu teknolojiyi geliştiren şirketler büyük yatırımlar çekmeye devam edecek.
İnanılmaz bir gündemdi. Resmen telif hakkı savaşlarından, ofis yazılımlarının geleceğine, beyinlerimize müdahale eden teknolojilerden iş dünyasındaki yapay zeka paniğine kadar her şeyi konuştuk. Metehan, bu harika ve derinlemesine analizlerin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim Dora. Bu baş döndürücü gelişmeleri takip etmek ve anlamlandırmak her zamankinden daha önemli.
Sevgili Yapay Zeka Postası dinleyicileri, umarız bu bölümümüzü de keyifle dinlemişsinizdir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka eğitiminde adil kullanım kararı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce OpenAI, Microsoft Office'e rakip olabilir mi? Ve LinkedIn profilinize yapay zeka yetenekleri eklediniz mi? Yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki bölümde yepyeni ve sarsıcı gelişmelerle karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.